Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizce tahmin edin ne alıyoruz? Tabii ki Alba Yafı alıyoruz. Kaç günü birikti birikti, kaç günü yaparım görev. Her gün görev yapa yapa ve şimdi Alba Yafı alalım. Şimdi arkadaşlar Alba Lafı alıyoruz ve kutu açacağız. Ama şimdi Alba Yafı almadan önce bir kutu açacağız. Arkadaşlar şimdi bir taktiğimizi yapalım önce. <laughs> Bu bir taktiktir arkadaşlar. Eğer karakter çıkmasını istiyorsanız bu taktiği yaparsanız size bir tane karakter belki gelebilir. Ben, ben valla Spike istiyorum normalde. Leon yapalım. Belki öyle çıkar. Bilmiyorum artık. Ana dur. Dükkan alan diye yazdık mı? Yazdık. Tamam. Durduralım. Bir daha alan yazalım. Hop tamamdır. Hop şimdi açalım. Haydi Allah'ım. Haydi bismillah. Oha, koluna yaf çıktı oha. Şaka yapıyorum be. Bundan çıktı. Mega kutu son şansımız arkadaşlar. Aa, altı yazdı. Ama bence aksesuar. Sizce arkadaşlar? Bence aksesuar. Karakter değil. Aksesuar diyenler yorumuna hemen yazsın. Evet bak dedim. Aksesuarmış. Biliyordum aksesuar çıktığını ve Colonel Ruffs'ı aldık gitti. İşte bu. İşte Türk milleti ve aldık. Oha. Ne? What the f- Arkadaşlar şunu görüyorsunuz mu? What? Bu ne? Özel görev. Böyle şey de mi varmış? Bak bunu ilk kez görüyorum valla. on beş maç kazanmak biraz zor. Şimdi bakalım Albay Ruffs nasıl bir karaktermiş. Hemen inceleyelim. Hazır verelim. İşte bu Albay Ruffs'ı böyle alırız. Hmm, böyle ateş ediyor. Bence güzel karakter. Güzel bir destek karakter aslında. Fena değil. Oo, karşıda da var. Çok değişik bir karakter. Bayağı değişikmiş.
Lan bunu ben neden alamıyorum? O da albay yap. Herkes ulti doldu da artık yeter. Spike sıkıntı biraz. Niye herkese Spike var? Ya? Neden? Neden Spike? Neden? Bana bunu açıklayın. Hayır, ulti denemeden olmaz. Ben neden? Şu dramınlığı atalım da. Hayır ya. Hayır ya. Ya ben ne yapabilirim ki arkadaşlar? Herkes Spike ve şey. Şimdi bir dakika. Bunu bir koyalım şöyle. Arkadaşlar bu kulübe gelmeyi de unutmayın. Bu da Mart'ın birinde etkinlik yapıyoruz. Etkinlikte teke tek hesaplaşma olacak. dokuz kişiyi alıyoruz. Diğer başkan yardımcıları almıyoruz zaten. dokuz kişi kapışacak. Kim birinci olursa Mart'ın birinde o başkan yardımcısı seçilecek. Bir, bir ay başkan yardımcısı olacak o başkan yardımcısı. Ben bir teke tek oynayacağım. Allah yok ya. Hmm. Kötü karaktermiş. <laughs> Onu fark ettim. Oradan bir karakter. Şaka şaka ya. Ulti sadece en güzeli. Ben yine bir şey ya yaptım ya. Şundan bir ulti dolduralım. Benim bu. Tara benim. Hop. Ultisini çok merak ediyorum. Hop. Şöyle bu ultisinde güç alıyor ya. Bu güçte hem can geliyor hem atağa binken iki yüz oluyor mesela. Ve bu oyunun sonuna kadar sürüyor. Ölene kadar. Al sen de al kanka. Al bunu. Al. Tamam sen de al. Nerede bakalım onlar. Hmm, emoji size göz biraz yazmış. Yazmış. Şu görevi yapacağım da. Çok güzel karaktermiş be. Hele ulti alınca çok güçlü bir karakter ortaya çıkıyor orada.
Albay. Vay be. İki tane sezon aldım ben zaten. Bir bu Gale'ın sezonu, en güzel sezonun sezon. Bence Gale'ın sezonu en güzel sezonlardan biri. Ve Surge ve bu şey ne diyor? Heh, Colonel ya. Colette ve Lou'nun sezonu çok kötüydü ya. Bak mesela Lou'yu size göstereyim mi arkadaşlar nasıl bir karakter diye. Şimdi iyi izleyin bak. Çok kötü bir karakter. Aşırı bir kötü. Eğer bunu Royal Pass'e harcadıysanız bu karakter için yazıklar olsun, şaka şaka. Bakalım şimdi bak. Şu atışa bakar mısın? Zaten üç tane dondurma atıyor anca. üç tane dondurma ne ya? Hayır, canı çok olsa. Ultisi mesela güzel olsa mesela. Değişik bir şey olsa. Canı az ya. Canı da az. Aha bot. Şaka şaka. O da bot değil. Adını bot yapmış. Gia bot. Bizimki de dalıyor yani direkt. Bu hesaplaşmada Lou güzel, fena gitmiyor ama savaş topunda şöyle ateş ediyor. Adamı tutturma ihtimalin yüzde yüzde en az kırk. Bu arada. Ben kaç defa bunu denedim mesela. Onun karşıda şey vardı ya. Colonel. Ben hala <laughs> tek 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 hesaplaşma açmamışsın. Şöyle açayım da. Şimdi aksesuar ne işe yarıyor? He biliyorum, tamam tamam, gerek yok. Şunu yapalım da. İşte, işte. Hadi bakalım. Tek tek hesaplaşma. Lan dost kim dost? Hayır bak şöyle. Aa tik. Tik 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 tik. Şu bombalarına değmemek için. Alalım şu karakter. Karakter diyorum. Şöyle sektiye koyacağım. Hayır bak böyle gösteriyor ama daha uzağa gidiyor mesela. Niye göstermiyor? Aha bir düşman. Düşman gözüktü. Aldım onu. Vurdum onu. Hesaplaşmada fena karakter değilmiş ya bu da. Allah. Şu kutuyu alalım.
Kal, beni görüyor musun? Koçum. Gelmiyorum lan. Gel buraya, kaçamazsın. Artık zaten ölmediği için, yani tek tek hesaplaşmalar ölmediği için artık ultisini adamlara hasar görmek için kullanacağız. Ne haber lan? Ben sana çok kızdım. Küçük buldum. Easy busy. Hop. Alba. Ya. Yif yif. Yif yif. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız bol bol like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.